İki aydır dışarı çıkmıyordu. Allah razı olsun polis arkadaşlar.
Şöyle anne tam ters gel.
Allah'a emanet olun. Tamam oğlum. Ha, şöyle gelin de
Allah razı olsun.
Mekanları cennet olsun.
Sabır versin.
Allah sabrınızı bol versin.
Allah sabır versin.
Tabii ona da e, gerçi Kaymakam Bey'le de sürekli gözlem yapıyoruz. E, hacılarımızda falan vatandaşlarımız iyice uyuyor.
Aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Senden başkasına boyun büktürme ya Rabbel alemin. Ramazan ayında okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri hatmi şerifleri dergâh hizmetinde hasreten kabul eyle. Onu Peygamber Efendimiz'e komşu eyle. Umduklarına eriştir, korktuklarından muhafaza eyle. Ailesine sabırlar ihsan eyle. Onlara sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle ya Rabbel alemin.
Amin.
Bi hurmeti Taha ve Yasin tegabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Amin. Tamam.
Sağ ol. Sağ ol. Bu sene zaten orada dört ay oturduk.
Öyle mi? Komple bıraktın mı? Ne yaptın?
Yok, geliyor da bu yıl da böyle virüsten dolayı erken geldik.
Virüsten dolayı. He, erken.
Hı hı.
Allahu azizen hakima. İnna erselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîrâ. Bizleri bu bayramlara ulaştırdığın gibi sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde nice bayramlara ulaşmayı nasip eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri dergâh-ı hizmetinde ahsen-i kabulle makbul eyle. Hasreten şehidimizin ruhuna hediye ediyoruz, sen vasıl eyle.
Amin.
Amin.
Peygamber Efendimiz'e onu komşu eyle.
Amin.
Onunla beraber kana kana Havz-ı Kevser'inden içebilmeyi nasip eyle. Bizleri sırat-ı müstakimden ayırma.
Amin.
Birlik, beraberlik, dirlikten ayırma. Hayırların fethi, şerlerin defi için, Allah rızası için El Fatiha.
Allah.
Mekanı cennet olsun. Eyvallah.